Usta bağladın mı? Bağlamış. Kayıtta mıyız? Evet. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Cargo Simulator 2021 videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi hafriyat taşıyacağız arkadaşlar. Vezirköprü'ye gideceğiz. İnşaat varmış, oraya götüreceğiz arkadaşlar. Man verdiler bize de. Manından gidelim bir. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bir haftayı geçti video gelmeyeli. Bayağı oldu. Burada da benim tırlar duruyor. Bu tır benim değil arkadaşlar. Emanet. Yükü taşımak için verdiler bunu. Vezirköprü'ye de buradan gidiyoruz herhalde. Yeni video geldi sonunda. Man tırımız nasıl arkadaşlar? Güzeldir inşallah. Modifiye etmişler tırımızı da. Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar oyunda şeyler var. Yani tırda kollar var. Sinyal kolu falan. Retarder falan. Allah. Hı. Sonunda. Gidiyoruz bakayım. 36 ton hafriyat. Bayağı ağır yükümüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Allah. Uy. Sıfır geçtik adamla. Yükümüz ağır olduğu için biraz yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Hafriyatı da götürüyoruz. Arkadaşlar sizlere öncelikle teşekkür edeyim. 120 abone geçtik. 120 aboneyiz şu anda. En son baktığımda 127 idi. Her bir an yükseliyoruz. İnşallah artarız. Hedef 200 abone. Hedef ulaşacağız inşallah. 100 aboneye ulaştık. Size çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleriz. Daha da büyürüz. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Kargo Simulator videosunun en son attığım video yeni Scania almıştım. O video var. 1.500 izlenme var arkadaşlar. Bayağı izlenmiş o video. Ben de dedim Kargo Simülatörü çekeyim dedim. Bayağı izlenmiş. İnşallah bu da izlenir arkadaşlar. 29 beğeni almış video. Eğer izlemediyseniz sağ üstte çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bu videoyu da inşallah 1.500 izlenme olur. İnşallah 1.5 izlenme oluruz. Yavaşlayalım burada. Sollamaya çıktık. Arkadaşı solladık. Buralarda sollama tehlikeli arkadaşlar. Tırımız güçlüymüş bayağı, 102 ile falan gidiyoruz. Yüzünden. Hafriyatı iyi çekiyor. Benzinlere de zam geldi ya. Depoyu da fullleyemedik. Çeyrek depo sanırsam. Tır. Depo, çeyrek depo. Evet, inşaatımız bura arkadaşlar. Aman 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 aman. Yavaş. Evet arkadaşlar, kısa bir yolculuk oldu. Kusura bakmayın. Videoyu bu kadar çekebildim. İnşaata da geldik. Şöyle geri geri geleyim. Park edeyim ben. Aman vurmayalım. Kumu biz boşaltmayız herhalde. Başkaları gelir boşaltır. Biz aracımızı park edelim. Hadi hadi hadi. Yokuşta bayağı zorlanıyor çıkarken. Park etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, park ettik sonunda. Şöyle kamera açısı şöyle daha güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videolarda hep sormuşsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ne demek yani? Yani beğen butonuna basmadıysanız beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, video keyifli oldu, güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.